Dın. Dın dın. Dın. Dan. Dan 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 dan. Herkese tekrardan merhaba. Ben Flox96. Bugün sizlerle benden en çok istediğiniz oyun serisine başlıyorum. Tekrardan başlamıyorum, devam ediyorum. Tabii ki de bu ne? Mount and Blade. Mount and Blade'in neyi? Fire and Sword'u. Uzun süre oldu oynamayalı. Bayağı hani benden cidden istediğiniz ve ben de görmezden geldim. Kendimden utanıyorum bunun yüzünden. Fakat hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl oynanıyordu bu ya? Böyle mi yürüyordum? Shift hızlandırma, shift boşluk hızlandırma. Z boşluk, alt, alt boşluk. Dün neden oynamıyordum? Canım sıkılmıştı. Mount and Blade'de bayağı bir zamanım var. 70 saatten fazla sanırım. Tabii bunda değil. Bunda <laughs> 4 saat oynamışım. 4 saatte de sonuna geldim oyunun neredeyse. Neyse. Uzun zaman oldu oynamayalı. Bayağı heyecanlıyım. En son ne yapıyorduk? Ha, krala borcunu tahsil et. Benim Mebus Otto Sandbook'a borcum mu var? Oyuna giriyorum, <laughs> borcum çıkıyor. Oha, 4000 taler. 4000 taler benim para kaç peki? 3540 taler. 4000 taler ben neremden çıkarayım? Vermiyorum borcunu. Baron Gustav Wernger. Mebus Otto Sandbook. Git geber bir kenarda. Albay Andercik Kimişi tarafından verildi. Oha! Baroviç nerede? Haritada göster. Ebenin ama ben... Abi burası biz Rus değil miyiz? Neden biz gidip Lehistan'ın yerinden vergi topluyoruz? Kendimizi siktirmek mi istiyoruz kibar bir şekilde konuşmak gerekirse? Denemeden bilemeyeceğiz. O yüzden bir uçalım hemen. Aha, onlar iz. <laughs> Abi yürü. Bir saniye. Hay Allah'ım. Baronovic. Baronovic miydi neydi? Evet, Baronovic'in vergilerini topladım. O kadar şanssızım ki adamın birine borcum var. Sizler özgürsünüz. Ben ne yapayım siz özgürseniz? Ya gidin özgür olun. İstemiyorum ya. Özgürlüğünüzden bana ne? Sadece kendimiz için savaşıyoruz. Şimdi bütün paranı ver. Abi biz zaten başkası için savaşıyoruz. Estağfurullah ya. Ne demek? Sakalını yediğim senin. O ne tatlı bir şey öyle. Ve hani anlamadığım şey niye şuralar boşluk? Şekil mi yapmaya çalıştın? Anlamadım cidden. Full sakal bıraksan daha çok olurdu. Benim 2 askerim mi var? Niye orada 4 asker yazıyor? Ayıptır sorması. Ben 4 kişi var sanıyordum. Dur, hangi tuştu komut? Manevra talimatı bu konumda kal. Abi nedense bunlar hiç hani hoşuma gitmiyor. Git saldır. Git saldır. Git saldır geber. Silah hazır. Hayır. Abi nişan alma yok muydu bu oyunda, ayıptır sorması? Ya vuramazsınız. Vuramazsınız. Siz şuna dalın. Şuna dalın. Ben burada yokum.
Şu tüfeklileri öldürürsem iyi olur. Şöyleydi değil mi? Helal ya. Ya mermi nasıl falso olur ya? Aha, arkadan dolanmak için bir fırsat. Da şu götü olan beni <laughs> vuracak. Abi. Kılıcımı çekme zamanı. Oha, benim canım ne zaman o kadar düştü? Ha, vurma. Gel lan artist. Oha, tek yedi adam. Ben en azından bir kişiyi alır falan diyordum. Geber. 3 zarar mı? 23. Geber. Kahpeler. Şurada tüfek dolduran var. Onu alırsam bu savaşı kazanabilirim. Sıkma. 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 Allahsız. Tamamdır. Bu savaşı kazanabilirim. Da bir tane daha tüfekli var. Abi ve bu sıkacak. Abi vurma. Lütfen. Lütfen. Lütfen vurma. Lütfen. Benim sana ne günahım oldu. Vurma. Vurma. Götüsün aldın nasıl? Ya. SC de çalışmıyordu değil mi? Yeee. Öldüm. Tabii ki de alınacağım. Kaydetmeden çık. Kayıtlı oyunlar. 20. gün. Ya şu 26 doğru da. Bundan devam edelim. Ha, eski save nerede derseniz de bilmiyorum. Sildim sanırım ya da silmedim. Ya da eski save orada duruyor da benim haberim yok. CTRL'deydi değil mi hızlandırma? Ya niye duruyorsun? Niye? Ya oradan para toplayayım, adamın borcunu ödeyeyim bari. Oyuna bir temiz sayfa açalım. Şimdi uçar. Uç. Neydi lan bu atın ismi? Ya abi kaç para istiyorsun? 340 TL mi? Al senin olsun. Toz ol mu? Oğlum bir gün döneceğim. Bir gün büyük olup döneceğim. Ya var ya abi küfür edeceğim. Bu ne? Gene kim beni direkt? Direkt para falan almayın. Geber ya. 1'e 8. Ah. Nerede benim geri zekalı adam? Onu da mı satın aldınız lan 340 TL'nin yanında? Bari bunların silahı olmasın be. Lütfen be, silahın olmasın. Saat kaç onu bile bilmiyorum. Bir saniye. 11. 11 saat sonra görüşmek üzere. Daha 5 dakika olmuş videoya başlayalı. Tövbe. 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 Tövbe edin. Günahkarlar. Oha, o kadar kişinin arasından nasıl buldu kaçtı? Abi adam bile bu kadar öküzce bağırmaya dayanamadı. Adam dediğim bilgisayar. FPS ölümüne düştü. <laughs> Bilgisayar bile dayanamadı. Neyse yenerim ya, bunlar çapulcu. Sizi lanet pislikler. Geber. Oha tek yedi. Ya şimdi silahla vuruyorum, normal bir şey. <laughs> Şaşırdım. Abi, abi, abi hoş kış. Ya bir ağzınız yok mu? İnsan gibi konuşun. Evrim geçiriyor pezevenkler, zombiye dönüşüyor ya. O benim canım niye o kadar az? Acaba takımda iyileştirme yapabilen birisi bile yok mu? Ha. Yaşlı. Ölüm zamanın geldi. Ooo, headshot. Oo, bir de yaşlıysa of. Aa, yaşlı ölmemiş. Yaşlıysa şu Flash TV'nin yaşlandırma tekniğiyle buldukları adama benziyorsun. Gene mi kaçtın lan Flash TV stüdyolarından? Harbiden o. Azıcık gençleşmiş sadece.
Beni böyle basit savaşlarla oyalamayın sizi lanet herifler. Abi bu niye ölmedi? Hem de hani malum yerinden vurmuştum. Tabi malum yerinden vurunca yandığı için kaçıyor. Kaçma. Abi at öldürdü. Demek ki canları 42. Silah 41 vuruyor. Atla çarpınca 42. Değil mi gülüm benim, silahını ne zaman çekmeyi düşünüyorsun? Sen silah çekme süreni hızlandıracağız abi, senin silah çekmeni ya. Şu karizmaya bir bakar mısın? Kel gibi gözüküyorsun. Kayun'un büyük hali. Değil mi bebeğim? Geber! Öldü lan. <laughs> Abi savaş kazandım uzun süreden sonra. Şimdi 340 talar döküldü de az önce adamlara verdim parayı geri alayım. Abi hemen de kaçın. Ne erkeksiniz mübarek. Erkeklik akıyor sizden de. En son birine ne erkeksin dediğimde 30 yaşında bir adamdı. Ciddi ciddi hani beni dövmeye geliyordu. <laughs> En son tanıdığım birini arayıp onu korkuttum. Yoksa cidden beni dövecekti adam. Bitmedi mi savaş? Hain var. Atı nasıl kaldırıyordum? CTRL-C. Ha, tab. Al şöyle bir yaralı bir kaçak. Esir alsam ne olacak ki? Belki satarım ileride bir gün. Muhafız piyade. Mızrakçı milis. Kendimi terfi ettiremiyorum bile. Utandım. Allah aşkına zırh veren botunuz yok mu sizin? <laughs> Bendeki zırh veriyormuş. 1 1 1 1. 13. Toplu. Abi hiçbir şey mi işe yaramıyor? Oha. Bunlar para diye biliyorum ben. Ne ara bende bu kadar şey oldu? 34 talar mı? Ben 340 istiyordum. Niye çıktım? Kaydettim. <laughs> Ne alaka? Şimdi bekliyorum. Bozguna uğramış firariler devreye geziyor. Atlı Lehistan avcıları az sonra beni sikecek diye korkuyorum. Ha. Ama benimki Bornovic değil miydi? Ha, Baronovic. Abi git git kış hoş hoş. Lütfen lan gelme. Önce bana bir gönüllü ver. Köy muhtarıyla konuş. Ulan küfür edeceğim. Bornovic'in vergilerini toplamayacak mıydım? 3 Nisan 1655 tarihinde verdi. Şu an 2013'teyiz amına koyayım. Ben neredeyim 400 yıldır? 400 yıldır toplamamışım bu vergileri. Şimdi mi toplayacağım? Baronovic'i. Abi geride müziği koydu arkaya orospu çocuğu. Çok rahatsız oluyorum biliyor musun? İkindi. İkindi vaktindeyiz. Neyse devam edelim. Affedersiniz de. Bir saniye. Heh. Lanet olsun her yerim kablo. Şimdi ben güçlü ve karizmatik olmak istemiyorum. Direkt güçlü olmak istiyorum.
Gönderli silah. Ha, ateşli silah. Gönderli silah ne? Mızrak, kargı. Ay, mikrofon çok rahatsız ediyor ekranın soluna bakarken. Hani kafamı çevirmem gerekiyor. Seste bir değişim oluyor mutlaka. O sesin azaltıp çoğalmasının sebebi de o. Hani ama bana mikrofon öneren hiç kimse olmadı. Buna versem seviye 4 mü oluyorum? Değişiklikleri sıfırla. Tekel. Aban tekeli. Okçu kullanmam da. İşte silah belki ileride bir gün kullanırız. Neye verebilirim? Esir yönetimi, ilk yardım, ikna, liderlik. Liderliğe veremiyorum. Liderlik ne istiyor? Karizma istiyor. Karizmaya da veremem aslında. Envanteri de geliştiremem. Böyle yapalım. Benden birisi şey istemişti yaklaşık bir 300 yıl önce. Harbi var, ben geçen yıl birisi bir şey istemişti bu oyunda benden. Bomba. Abi bu oyunda ben de hiç bomba görmedim sanırım. Ha, hiç kullanmadım. Achievement'ı var hatta, göstermek isterim size. Gözüküyorsa şu an açtım achievement kısmını. Bomba. Bomba. Ya bir bu işte. Bombayla 50 kişi öldür. Bir de şey var. Bir bombayla 5 kişiyi aynı anda vur mu öldür mü? Ama ben de hiç ömrüm boyunca şey görmedim. <laughs> Sıkıntı orada. Madem böyle Baron Gustav Wrangel, bu tipi ben niyeyse bir yerden hatırlıyorum. İsveç Krallığı'nın hükümdarının vasalıdır derken vasal ne oluyor? Vasal ah siktir. Kral ölünce sen mi geçeceksin? Ve benim krala borcum mu olacak? Bu şeref yükü. Bu şey. Ne yaptım ben? Neden krala borcunu ödemedim? O krala. O güzel krala. Güzelim benim. Yanağından şöyle bir kılıç alayım. Özür dilerim kralım. Neredesiniz? Neredesiniz? Bana onu söyleyin. Hemen gelip size 4000 talarlık borcumu ödeyeceğim. Ama senin gibi isyancı gibi tüm duygusal ortamı bozamazsın. Tüm duygusal ortam bu kadar çabuk mu bozuluyor ya? Ya nerede? Kim? Kız arkadaşımı arayacağım. Onunla biraz duygusal ortam yapayım. Bu ne abi? <laughs> Ya, benden kılıcımın tadına bakmadan geçemez. 10'a 11 alırız be. Hadi be. Hadi be tırpancı. Hadi be. Oha. Mikrofon boku yedi biliyor musunuz? Hani bir gaming headset'in bu kadar kötü olması var ya, çok sinirlendirdi de. Tabii ki de istemiyorum. Aa, geri çekilirsem para verecek miyim acaba götüne? Ay, tüfek var. Tüfek var, tüfek var, tüfek. Tüfek oldun. O eski anlardan beri dümdüz koşmayacağıma yemin etmiş bir insanım. Tüfekli adamlara. Yani dönemiyor musun? Sen özürlü müsün? İlla böyle dik durmana gereksinim yok. Hani karizma olacağım. Eyvallah.
Askerlerim saldırın. Kaç tane tüfekli adamınız var ya sizin? Biri bana sıkmıyor değil mi? Ya onlar gelsin, onlar akrabamız sayılır. Öleceksin. Ölmedi kötü. Bu ölecek ama. Ölmedi. Geberin lütfen. Aha, mermi değiştiriyor. Bu fırsat. Abi elindeki ya çekilin. Sultan Süleyman'a benziyor şu gerizekalı. <laughs> Harbiden Süleyman bu. Şu bak. Kardeş ne haber? Yanandan bir makas alayım be. Özlemişim size. Sizi gibi çapulcular siz. Tabii ordu büyüyor ya. Lan ne öldürüyorsunuz adamımı? Oğlum lütfen öldürmeyin ya, ben onları bulana kadar. Abi o nedir? O vurdum sandım. Hani ya kamera almaya gitmem lazım da üşeniyorum kamera almaya gitmeye. Kamera alırsam hani facecam'den gösterirdim size. Elini kaldırıyor, beli ileri itiyor. O ne öyle hakem sana... Gel, kadın kadındır. Çapulcu çapulcudur. Şimdi milis olarak mı mızrakçı mı? Mızrak daha iyi ya. Fedot kim abi? Fedot neyin neye? Aa sen tüfekçisin. 177 dinar. Hıçkırık tuttu. Abi işe yarar bir şeyin var mı senin? Hı. Oha, envanterde yerim mi yok? Sen ne kurşunusun? Eğrilmiş kurşun, kurşun. Benim eğrilmiş kurşunu bırakırım o zaman ben. Bazı askerler terfi için hazır. O askerlere kafam girsin. Bir mızrakçı milis. Tabii ki de. Kaydedelim. Envanter. Hayır. Karakter. Tabii ki de hayır. Tıklayamamışım zaten. Niye oyun devam ediyor? Bir durur musunuz? Ya Firari! Abi neyini? 13 kişiyim lan. 13 kişiyim. 4 kişisiniz. Neyinize güveniyorsunuz? Kanatlı Hüsar ne ya? Kanatlı Hüseyin. Abi 7.5 hızları var bir de. Abi hiç şansım yok. Hiç. Durur musun? Krala ben borcumu ödemem lazım. Kral. Size borcumu ödemek istiyorum. Ya sikeyim, Kral Karl Gustav değil. Miyazlık Kalesi. Miyazlıdek. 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 Siktir her neyse. Ya siz özgürsünüz, anladım. Yalvarırım, özgürsünüz, anlıyorum. Hükümeti devirmişsiniz, özgür adamsınız. Özgürlükten ölüyorsunuz, özgürlük fışkırıyor. Benden ne istiyorsunuz abi? Taktik yapacağım. Ben tüm mermileri üstüme çekeceğim. 4 kişiler zaten. 4 mermi de herhalde öldürmezler. Bir de canım artsaydı. Cidden şu an hani bir tane Abi taktiği boş verin, dalın. <laughs> Gelmiyor aklıma. Abi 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 mızrak bir de. Abi lütfen vurun şunlara. Abi mızrak tek atar bana bu canda. <laughs> Ben size ne yaptım? Hayır, o adamlarıma da dalmayın be. Ayıp. Kanatlı Hüseyin. Allah'ım isme gel. Öl. Oha. Herhalde bu ölür. He he he, bana vurursun onu he. Yakaladım seni arkadan. İyi mi? Ha, niye at 31 demeye hiç girdim? Ha, atlarını öldürsem bir işe yaramıyordu değil mi bunlar? Aa, özür dilerim, özür dilerim. Abi özür dilerim. Ah, istemiyordum. Vur şuna. Vur. Vur oğlum. Vur evladım. Vur. Sen de mi tırpanlısın? Allah belanızı versin. Ne savaş be. Şimdi eşsiz hareketimi yapıyorum. 360 derece dönüyorum. 360 derece spin. Atı düşmüş birinin. Abi niye sizin atınız benimkinden hızlı? Vurma. Kaçtım. Attan insem daha büyük bir şansım olur da. Bir kişi öldürelim bari. Atı 40 attan iniyorum. İn. İner misin? Hangi tuş? F mi? Ya bekle, attan iniyorum ama bu haksızlık.
Köylü kadın kanatlı Hüsar tarafından katledildi.
Kaydetmeden çık. Kayıtlı oyunlar. Mrflox96 birinci gün. Mübarek ne gerilim müziğe giriyorsun lan öyle. Film olsa bu kadar gerilim yaratamazsın. Aa iyi, peşimde kimse yok bu sefer. Lita Kalesi'ne kuşatıyor musun lan? Sen benim kalemi mi? Özür dilerim abi. 286 kişiymiş. <laughs> Tek atar. Yok, 286 kişiye gerek yok. Zırhlı bir tane adam bizi yeniyor. Şunlardan adam mı toplasam? Ostrobura'da yönüldü. Ya bir tane mi? Bir tane için mi ben yolluyorum? Lehistan'da sanırım bir savaşımız yok bizim. Evet yok, çok iyi bu. Çünkü şöyle göstereyim. Lehistan'da yer yoksa bu Pskov Krallığı bizim değil miydi? Niye alıyorsun? Miyazdek bizimdi mesela. Aa, Ruslar almış. Kaç kişi var kalede? Kaç kişi var? Kaç? Ha. Güzelmiş, iyiymiş. Hani bir selam yollayayım dedim. Abi bak şurada devreye geziyorsun. Şurada düşman var hani. Hani daha ne kadar şerefsiz olabilirsin? Ne kadar kendini ezdirebilirsin adamlara karşı? Ya Baron Gustav Wrangel. Allah başım ağrıyor şu an bu oyun. <laughs> Unutmuşum. Bayağı unutmuşum. Bayağı bayağı. 28 ödeme yaptım. Hı. Eşkıyalar kaçın benden. Sizi pislik. Bu kim? İsveç. Abi hiç mi burada soylu bir insan yok, ayıptır söylemesi? Eşkıya devriye geziyor bizim alanda.
Ha hele şükür. Birisi beni içeri almıyordu çünkü. O kimdi onu hatırlamam lazım. Lord. Lordum. Lordum. Kim bu? Baron Gustav Fragel nerede? Lordum. Lordum. Lordum Baron Gustav. Lordum Baron Gustav Aa baktım. Abi nasıl bir tip bu? Allah belanı versin. Sarı sakal, beyaz saç, mavi göz. Abi tüylerim diken diken oldu. Hizmetinde falan değilim. Eksi bire mi girdim?
Siulia köyündeki köy halkına yardımda bulunmuşsunuz. Köylülerin efendisi ve koruyucuları olarak böyle zor zamanda insanların yardımına yardımcı olmak benim öncelikli görevim. İyi şeyler yapmaya çalışıyor olabilirsin. Ama hareketlerin hala benim otoriteme darbe vuruyor. Onları yalnız bırakmanı istiyorum.
Oğlum köyüne yardım ediyorum. Niye bana düşmansın lan? Lan niye bu oyunda bu kadar şanssızım ben? Niye? Bana onu söyleyin. Lütfen bana söyleyin. <laughs> Size bir şey soracağım. Birinin yeri. Baron ismini unuttum gene. Baron ama onu biliyorum. Kral Carl Gustav. Baron Gustav Fraga. Bilmiyor musun? Size bir şey söylemek istiyorum. Ya bu adama ben nasıl tersleyebilirim? Ha, nasıl seni tersleyebilirim? Ha? Nasıl tersleyebilirim? Nasıl tersleyebilirim? Kötü herif. Hizmetiniz... Zırvaları ayıracak şeyim yok. Lan burada ayakta... Abi herkes bana düşman bu ülkede. Kral nerede? Ben bu ülkeden ayrılmak istiyorum. Baksana güvenliğimiz bile şey değil. Ne? Lehistan'dan güvenlik getirmişiz. İthal güvenlik. Allah'ım çıktığım yer benim kale avlusu mu? Han'a gidelim. Hey meyhaneci. Kaç olmuşum? 21 dakika artık bitirebilirim yavaş yavaş. Ama Han'da bitireceğim klasikleri. İçeri şöyle arça girelim. Hayır. Hey meyhaneci. Meyhaneci. Hancı yani her ne bu. Fidye simsarı. Abi benim bir şeyim var da. Al senin olsun. Oy 12 tane vardı. Hey meyhaneci. Uzun zaman oldu değil mi görüşmeyeli? Ben en son senin şu şişelerini vuruyordum. Hala kıramıyorum. Lanet olsun, hiç mi gelişme olmaz bir insanda? Değil mi? İnsan azıcık da olsa kırardı be. Azıcık da olsam kırardım be. Değil mi? Fidye simsara. Ağır çekim oldu sandım. Neyse, herkese Flox 96'dan herkese Flox 96 izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben Mount and Blade. <laughs> Çok saçma. Herkese, abi niye herkese tekrardan merhaba demek istiyorum? Kendime bir çıkış yapmam lazım. Hani şu ana kadar bayağı bir video çekmişimdir hani ve bu video boyunca hiçbir çıkışım olmadı, biliyor musunuz? Aklıma gelen her şeyi söylüyorum. Ki şu anda olduğu gibi. Nimetin üstünde dolanılmaz, hem de ikindi vaktinde. Değil mi kardeş? Şimdi uzun süre oldu Mount and Blade oynamayalı. Ben Flox96 bayağı hani özlemişim bu oyunu ya. Videoyu tabii ki de çekeceğim, bunun videolarını sürekli. Bunun yanında işte Left 4 Dead serisine başlayacağım. Half-Life serisini bitireceğim. Ekstradan bir Minecraft Survival serisi düşünüyorum. Minecraft'ı çok sevdiğimden dolayı değil ama Minecraft'ı izleyen bir kitle var. Hani benim izleyici kitlemi nasıl özetleyebilirim? Herkes farklı bir videomu izliyor. Yani her videoma gelen yorumları farklı insanlar atıyor. Benim kafam almıyor böyle bir şey. O yüzden herkese göre video çekeceğim. Left 4 Dead 2'yi isteyenler var. Bir dakika, şarjör olsun. Devam etmem lazım. Havalı olayım. Ama böyle yarım saatte doldurursan. Mount and Blade isteyenler var. Minecraft isteyenler var. Bir de ekstradan işte co-op oynayacağımız korku oyunları falan filan olacak ekstradan. Başka neyimiz olabilir? Şu an başım ağrıyor, biliyor musunuz? Sabah hani geç yatıp erken kalkmak zorunda kaldım. Ve şu an 3 tane headset takıyorum. 2 de değil, 3. Üçüncüyü niye takıyorum <laughs> sakın sormayın. Hiçbir fikrim yok. Siktir. Aa, kafamdan çıkardım da kablolar birbirine. Neyse. Mount and Blade'e geri döndüm. Oynamayı çok özlemişim dedim. Başka ne diyeyim? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu likelamayı, subscribe olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Üstelik canlı yayın yapabilirim. İstediğiniz oyunlarda, hani istediğiniz seriler, mesela canlı yayın serileri falan da başlatabilirim. Fakat izleyici olacak mı, o da önemli bir şey. Neyse, şuraya şöyle nasıl çömüyorduk? Bu oyunda çömme falan yoktu değil mi? Neyse. Bir klasik han müziğiyle size elveda diyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.